Gılgamış ve Enkidu, Tanrıça Ninsun'un huzurundan ayrılıp yola koyuldular. Sırtlarında ağır silahlar, ellerinde deri tulumlara doldurulmuş yiyecek ve içecekler vardı. Bu kadar yükle yürümek kolay değildi. Fakat amaçları onlara güç veriyordu. Uzun bir yolculuktan sonra ormanın yakınlarındaki Hermon Dağı'nın eteklerine geldiler. Akşamüstü olduğunda bir çukur kazdılar. Tütsüler yakıldı, dualar edildi. Gılgamış diz çöküp yalvarıp yakarmaya başladı. Ey dağ, bana bir düş getir, müjdeli bir düş. Bu işi başarıp başaramayacağımızı göster bana. Enkidu Gılgamış'ı okuyup üfledi. Ansızın esen rüzgar gelip geçtikten sonra onu yatırdı ve çevresine büyülü bir çember çizdi. Sonrasında Gılgamış yavaşça uykuya daldı. Ama gece yarısı aniden yerinden sıçrayarak uyandı. Enkidu, bir rüya gördüm. Dağlık bir yerden geçiyorduk. Dağ aniden yarılıp üstümüze devrildi. Ama biz sanki hızlıca uçuşan sinekler gibi oradan uçarak ayrıldık. Enkidu yoldaşının gördüğü rüyayı şöyle yorumladı. Hayırlı bir düş görmüşsün Gılgamış. Rüyandaki üzerimize devrilen dağın anlamı Humbaba'yı yeneceğiz demektir. Ölüsünü bir yana atıp oradan uçar gibi gideceğiz. Yarın Tanrı Şamaş'tan uğurlu bir işaret alacağız. Toparlanıp yolculuklarına devam ettiler ve bir süre sonra akşam olunca yine dinlenmeye çekildiler. Gılgamış gecenin bir yarısı yine aniden uyandı. Enkidu, kötü bir rüya daha gördüm. Uğursuz, karanlık bir rüyaydı. Koca boynuzları olan bir mandayla boğuşuyordum. Böğürtüsü öyle gürültülüydü ki yerleri sarsıyordu. Kaldırdığı toz göğü karartıyordu. Sonra aniden keskin bir ışık kapladı her yeri. Bir adam göründü. Oradan beni tutup çıkardı. Su içtiği kaptan bana da su içirdi. İçimi ferahlattı. Sonra ayaklarımın yere basmasını sağladı. Enkidu tebessümle Gılgamış'a baktı. Ah kardeşim, görmüyor musun? O manda düşmanın değil, Tanrı Şamaş'ın ta kendisi. Zor anlarımızda bizim elimizden tutacaktır. Su içtiği kaptan sana da su içiren kişi ise senin koruyucu atan Lugalbanda. İkisinin yardımıyla bu işi halledeceğiz. İçin rahat olsun.
Bir süre sonra uykuya daldıkları bir gece Gılgamış yine sıçrayarak uyandı. Kardeşim, üçüncü bir rüya daha gördüm. Aklımı başımdan alan bir rüya. Göğü korkunç bir çığlık kaplıyordu sanki. Sonra hava karardı, göz gözü görmez oldu. Aniden her yeri gün gibi aydınlatan bir şimşek çaktı. Her yeri yaktı. Gördüğüm ne varsa alev alev yanıyordu. Sonra ateş söndü. Ortalıkta küllerden başka hiçbir şey yoktu. Enkidu bu rüya karşısında önce durakladı. Ne diyeceğini bilemedi. Sonra şöyle konuştu. Kardeşim, bana kalırsa bu rüyanın tabiri şöyle. Humbaba'yı ateş gibi söndüreceğiz. Onun hakkından geleceğiz. İçini ferah tut. Gılgamış dizlerinin üstüne çöküp gözyaşları içinde Tanrı Şamaş'a yakardı. Ey Şamaş, anneme verdiğin sözü hatırla. Benim yanımda ol, bana yardım et. Tanrı Şamaş, Gılgamış'ın sözlerini işitti ve gökten şu sesler yükseldi. O yaratık mağarasına saklanmadan önce onunla vuruşun. 7 zırhından yalnızca birini kuşandı. Bu yaratığın en zayıf anıdır. Bu ses üzerine Gılgamış ve Enkidu aceleyle kısa yoldan ormana doğru koşmaya başladılar. Enkidu telaşla Gılgamış'ın kolundan tuttu ve şöyle konuştu. Gılgamış, burası çok kaygan, ilerleyemeyiz, kayar düşeriz. Başka bir yol bulsak bile kollarımızda güç kalmaz. Gılgamış Enkidu'yu tutup sarstı. Kardeşim, bütün dağları sırasıyla aştık, yolun sonuna geldik. Bak orman karşımızda, neden korkuyorsun? Cesaretini kaybetme. Haydi gel, birlikte girelim şu ormana. Birlikte ilerleyip ormanın kıyısına vardılar. Orada bir süre sessizce ortalığı gözetlediler. Humbaba'nın gelip geçtiği yerde bir açıklık vardı. Yolları düz ve belirgindi. Orada onunla dövüşebilirlerdi. Birden korkunç bir böğürtü yükseldi Humbaba'dan. Orada olduğunuzu biliyorum. Ne diye geldiniz buraya? Canınıza mı susadınız? Enkidu, bilir misin seni uzaktan seyrederdim. Sana üzülürdüm ama yanına yaklaşmadım. Ama şimdi sen Gılgamış'ı buraya getirdin. O yüzden seni öldürsem hiçbir üzüntü duymam. Gılgamış'ın göğsünü parçalayıp yem diye kartallara, akbabalara atacağım. Gılgamış, Humbaba'nın sözlerinden, görünüşünden öyle korkmuştu ki yerinden kıpırdayamıyordu. Bunu fark eden Enkidu, "Kardeşim, ne bu hal? Bana cesaretini kaybetme diyen, yüreklendirici konuşmayı yapan Gılgamış nerede? Hadi gel, şu işi bitirelim," dedi ve birlikte oldukları yerden çıktılar. Artık Humbaba'yla karşı karşıyaydılar.
Gılgamış aniden atılıp Humbaba'nın başına vurdu. Bu yaratığın sarsıntısı neredeyse yeri çökertecekti. Humbaba tam Gılgamış'a hamlesini yapacakken Tanrı Şamaş Humbaba'ya büyük fırtınalar yolladı. Tam 10 ayrı rüzgar onun üzerine çullandı. Kıpırdayamıyordu. Gılgamış eline aldığı kılıç ve baltasıyla yerde hareketsiz yatan Humbaba'nın karşısına dikildi. "Gılgamış, yüce Gılgamış" diye inledi Humbaba. "Sana söz veriyorum. Her buyruğuna baş eğeceğim. Sözünden çıkmayacağım. İstediğin her şeyi yapacağım. Emrinde olacağım. Lütfen bana zarar verme. Beni bağışla." Yaratığa tiksintiyle bakan Enkidu Gılgamış'a haykırdı. "Dinleme onu kardeşim, yalvarmalarına aldırma sakın." Humbaba zorlukla konuşuyordu. "Ey Enkidu, size ne zararım oldu? İstesem seni öldürürdüm. Şu dipsiz ormanda boğazlayıp kurda kuşa, yılana çıyana yem yapardım seni. Gılgamış'ı tanır bilirsin. Söyle de kıymasın canıma, yalvarırım." Ama Enkidu hiç oralı değildi. "Kardeşim, bitir şunun işini. Ne bekliyorsun? Gebert şu soysuz canavarı. Kardeşim sana diyorum. Yüce Enlil duymadan önce bu işi halletmeliyiz. Ama sen hala bekliyorsun. Boşa konuşuyorum belli ki. İş başa düştü. Ben geberteceğim Humbaba'yı." Bunun üzerine Gılgamış Enkidu'ya dedi ki, "Enkidu, sen beni anlamadın. Bilirsin tanrılar insan gözünün dayanamayacağı ışıklar saçarlar. Humbaba bir canavar bile olsa tanrı soyundandır. Onu yenemezsek ve onun yok edici ışığı ormana dağılırsa aydınlık yok olur. Her yeri karanlık kaplar." Enkidu öfkeyle haykırdı. "Kardeşim, sen daha ne yapmak istediğini bilmiyorsun. Öldüreceksen öldür, yoksa ben deşeceğim bu canavarı. Ölürse ışığı falan kalmaz. Acele et biraz. Bu iş Tanrı Enlil'in kulağına giderse hiçbir halt edemeyiz." Gılgamış cesaretini toplayıp kılıcını çekti ve diğer eline de baltasını aldı. Humbaba'ya yaklaşıp böğrüne kılıcı soktu. Baltasıyla da boynuna öldüresiye vurmaya başladı. Enkidu da gelip canavarın yüzünü dağıttı. Ellerini kollarını parçaladı. Humbaba'nın acı içindeki böğürtüsü ormanda öyle bir yankılandı ki dağlar sarsıldı, doruklar titredi. Humbaba'nın tanrı parıltısı kalmadı. Gözlerindeki parıltı bile yok oldu gitti.
Humbaba'yı öldürmekle tanrıları kızdırdığını düşünen Gılgamış'la Enkidu, onların gönlünü almak için Nippur'daki tapınağa büyük, gösterişli bir kapı armağan etmek istediler. Bu nedenle ormandan kereste almalıydılar. Gılgamış ağaçları keserken Enkidu da kütüklere işaret koyuyordu. Enkidu yorgun argın alnındaki teri silerken Gılgamış'a seslendi. "Bak kardeşim, ulu bir ağacı devirdik. Ucu neredeyse göğü deliyordu. Yüksekliği o kadar büyüktü. Bundan bir kapı kanadı yap. Boyu 90 karış, eni 30 karış olsun. Kalınlığı da 2 karış. Fırat Nehri üzerinden onu Nippur'a götürelim. Halk bunu görünce sevinçten bayram edecek." Ve sonrasında birlikte başka bir ağaçtan da sal yaptılar. Enkidu salın üzerine çıktı ve ardından da elinde Humbaba'nın kesik başıyla birlikte Gılgamış geldi.